Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselde Agromec elli beş Y motor testere tamir edeceğiz. Bugün bu dükkana geldiğim ikinci vaka örümcek ağlı motor görüyorsunuz. Uzun zaman kullanmamışlar. Bu yüzden örümcek ağları kaplamış. Öncelikle bunu bir yıkayacağız. Diğer yandan Fiat altı yüz kırk traktörün frenlerini yapacağız. Çember balata var bunlarda. Frenlerini yağlı diske çevireceğiz. Aynı mahallede bu üçüncü traktör olacak. Hemen aşağısında dördüncü var. Burada aslında daha önce de fren yaptırmak isteyen oldu. Zemin müsait olmadığı için ve de iş yeri içinde zaten olmadı. Dışarıda da beton yok. İş yeri dışarıda da beton olmayınca yapamadık. O da o aynı yerden başkası başka birine yaptırmak mecburiyetinde kaldı. Neyse işte frenler konusu nasıl diyorsanız çok güzel. Zaten aynı mahallede ben birini ben yapmadım. Dördüncü traktör bakın, biri dört yüz seksen, üçü altı yüz kırk oluyor. Frenleri başlayalı bir seneyi geçti. Ne kadar iyi olduğunu kanıtı işte. Ama şimdi bunu traktörü kesim motoru bir yıkayalım. Çekiyorum la. Motor pırıl pırıl oldu ya, değil mi? Örümcek ağlı motor sıfır gibi oldu. Biraz da parlayı parlatayım. Dönmese.
İşe yarıyormuş ya makine. Hakan Bey hediyesi güzel iş yapmış. Motoru pırıl pırıl etti. Yeni gibi oldu. Bakın demin öğrenci örümcek ağlı motordu şimdi. Hiçbir şey kalmadı etrafında.
İş yerininkini vereyim. O da benim, o da benim.
Tamam senin adına.
Yani benim beş yüz elli dört beş yüz elli dört
Vardı benden verdi sıfır. Pardon, şöyleydi.
altı yüz doksan yedi doksan üç elli beş.
Göremiyorum oğlum tam.
Evet arkadaşlar, şimdi beraberce motorun arızasını bulup tamir edelim. Bakalım neler çıkacak. İlk işlem hava filtresi tıkalı. Ağaca vurulduğu zaman e, motor boğulma yapar. Az mı? Tamam, o atayım ısıtır işte. Kapağı da açılmıyor. Benzin var mı? Benzin de yokmuş bunun içinde. Benzin koyup deneyeceğiz. Yarım litre koyarsın, yarım litre. Bu, bu, bu kısımlarda örümcek ağası gibi. Şimdi hava vurup temizleyelim. Her yeri güzel oldu ama su içine gitmediği için buralar temizlenmemiş. Şimdi motor yeni gibi oldu. Hakan kardeşimize, Konyalı Hakan kardeşimle buradan selamlarını iletiyorum. Makinesi de motoru pırıl pırıl yaptı. Gerçekten haklıymış. Motorları yıkarsın diyor iş yapmadan önce, etraf bu kadar pis olmaz diyordu. Evet, yarım litreye iki kapak yağ koyacağız. Mineral yağ. Mineral yağlarda motor kesinlikle duman yapması gerekiyor. Eğer duman görmüyorsanız egzozdan, yani rolantide görürsünüz ama gaza basarken basınca görmüyorsanız motor kilitlemeye müsaittir. Ve bu kadar açmışken benzin filtreyi kontrol edeceğiz. Bunun incesi vardı ya.
Benzin filtre yeni görülüyor. Yeni takmışlar galiba. Yanıltmasın ama yine de kontrol edin bu şekilde. Motorlarınıza benzin koyarken süzgeçli huni kullanın, süzgeçli huniler. Nerede onlar? Bakayım süzgeçli huni. Şudur bakalım. Hala süzgecinde kir var da bakın süzgeçli huni bayağı kir tuttuğunu da görüyorsunuz. Bu şekilde süzgeçli huni kullanırsanız benzin filtreleriniz daha uzun süre gider. Kolay kolay tıkanmazlar. Şimdi motoru çalıştırmaya çalışalım. Bakalım. Motor yine deneyelim. Motor stop ediyor. Benzin kaçağı var mı diyor, kontrol ediyoruz. Şimdi karbüratörün tıkanık olma ihtimaline kan ihtimaline karşı karbüratörü söküp tesisçisini inceleyeceğiz. Benzin filtreyi yeni takmışlar. Ama motor çalışıp stop ediyor. Hadi bakalım arızayı inşallah beraberce bulabiliriz. Bunu sökmüşken benzin hortumunu da kontrol edeceğiz. Unutursam söyleyeyim. Zaten benzin hortumu unutulacak şey değil. İşin esprisi diyelim.
Evet. Karbüratörün içinde görünmez kirler var. Ters çıkarıp hava vuracağız ya da spreyle temizleyeceğiz.
Belki o falan vardır. Onu dedim de.
Şimdi buraya açmışken benzin borusunu kontrol edelim dedik. Benzin borusunda kaçak var. İşte kaçağı görüyorsunuz. Nasıl bulduk ama? Benzin borusunu kontrol etmeyi unutmayalım demiştik. Gördüğünüz gibi.
Şimdi yeni hortum takacağız. Karbüratörünü de temizledik. Şimdi mesela sadece boruyu değiştirirsiniz. Karbüratör yarı tıkanıktır. Karbüratör bir süre sonra tam tıkanır. Ee, ondan sonra ne olur? Yeni yapmıştı, olmadı değil. Siz suçlanırsınız. Bu yüzden bazı işleri ihtimaller, yani bu kadar sökmüşken bu karbüratör ters. Bazen basit işler için bazı ustalar tonlarca para aldığı için motor sahipleri ustalara motor vermeye korkuyorlar. Bu yüzden böyle basit işler yüzünden motor örümcek ağası kaplayana kadar yatıyor. Böyle takarken delmemek lazım, dikkatlice takalım. Baş parmağınızı deponun içine sokuyorsunuz. İşaret parmağınızı bir elle de buradan tutuyorsunuz. Bakın iki parmak buradan tutuyor. Diğer parmak ise aşağı bastıracak. Yağ mı diyor? Kaç litre? İki, iki teneke.
Alo.
Evet.
Alo.
Yağcıya selam söylesin. Bunu kaçırdım elemanı yüzünden. Yağ sordu. Traktöre transmisyon yağı gelecek. İki teneke yağ söyledim. Hadi hayırlısı. Şimdi daha çekelim. İleri kaçmasın. Ah tamam, şimdi oturdu. Sonunda hortumu takabildik.
Baştan savma yapmadan işi güzelce yapmamız gerekiyor. Hah, tamam. Lastik oturdu gördüğünüz gibi yerine oturdu iyice. Şimdi karbüratörü montaj edeceğiz. Umarım görüyorsunuzdur. Karbüratör hareket veren, e, benzinli depodan çekip motora veren, pistonla aşağı yukarı hareketinden havayı ileri geri veren boruyu taktık. Sonra da e, yakıtını motora veren boruyu da buraya takıyoruz. Ondan sonra vidaları takmadan önce gaz kelebeğine giden teli takıyoruz. Karbüratör emme manifoldu hava girişini takıyoruz. Taktıktan sonra boruya dikkat edelim. Boruyu vidaya takılıp vida, boruyu delmesin diye. Çokça delen olmuştur tabii ki. Ben de deldim zamanında. Dikkat etmezseniz, özellikle tamiri bilseniz de yine delebilirsiniz. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Jikle kolunu takıyoruz. Bazen de jikle kolunu kap takmadan kapağını da takmış oluyoruz. O yüzden dikkat edelim. Yavaş yavaş, sakin sakin, etrafında birileri de olmasın. Bir de Agromec A Y kablo kopmasın diye buraya bir delik delmişler buraya. Şey stop kabloları çıkmasın diye. Daha önceki motorlarda stop kabloları şu karbüratörün arasından geçiyor. Benzin hortumun girişine gidiyor. Bu uygulama ne kadar güzel bilmiyorum. Motor hareket etmese bir zarar görüyor mu bilmiyoruz.
Böylece buraya kadar tamamladık. Şimdi motor yavaş yavaş motoru çalıştırma zamanına geliyoruz. Benzin filtresini geri takıyoruz. Çünkü bir şey yok, bozulunca kendileri tamir etmeye çalışmıştır. O ihtimale karşı, basit olma ihtimaline karşı benzin filtreyi değiştirmişler ki bu da çok doğru adımdır. Hava filtresi temizle, benzin filtresi temizlen olmuyorsa illa bir sebep vardır. Bakın içindeki kalıntıları görüyorsunuz. Depo içinden çıkan kalıntılar. İşte karbüratörde süzgeçli honinin önemini böylece görmüş olduk. Bakın tekrardan bakalım. Ele bakın, neyse bu yapışkan gibi bir şey bayağı temizlediğini beraberce gördük. Deponun içinde boşalttıktan sonra az bir kalan benzin yapmış olma ihtimali vardır. Cikliğe çekmeyi unutmuşum. Çekelim.
Şimdi de ayarlarına bakalım. Oynamış olma ihtimallerine karşı motor çalışmayınca elbette oynayabilirler. Evde kontrol etme, aynı yerine aldım. L'yi kontrol edeyim rolantidekini. Tamam. T'yi ortaya alalım biraz. Olur o da.
Olur diyor. Murat abi. Tamam.
Boşta on iki bin üç yüz R P M'yi çıktı. Egzoz duman veriyor gaza basınca da, bir de odun da deneyeceğiz. Egzoz duman veriyor mu diye göreceğiz.
Bu zincirde gördüğünüz ağacı yakıyor. Bunlar kör edene kadar, böyle kör edene kadar bir bu, bu şekil biçiyorlar galiba. Diyorum ki zincirinizi azıcık biletin ya. Asarcık'taki ustaya buradan selam söylüyorum. Ustanın adı neydi bir bakayım. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun diyorum. Çaya ara, ara vermiştik. Çaysız olmuyor biliyorsunuz. Şimdi Selim Şahin Usta'nın motoruymuş. Asarcık ilçemizden örümcek ağlı. İkinci vaka yani. Basit bir arızası varmış. Benzin hortumu delikmiş. Onu giderdik. Ama Selim Şahin Usta bak zincirler bayağı kör olmuş. Bunlara dikkat edelim. Motoru her iki aynı yerden gelen her iki motorun ağaca vurduğum zaman duman çıkıyor. Yani odunu kesmek yerine duman çıkarıyor, koku yapıyordu. Şimdi zinciri bileteceğiz. Ondan sonra deneyeceğiz. Şimdi deneyelim. Bu zincir de bayağı kötü çıktı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gaza bastığınız zaman da duman çıkıyor. Neyse, Aysel'den Selim Şahin Usta'nın motorlu testeresini tamir ettik. Aynı yerden Aysel'den önceki günde video paylaştım. O da örümcek ağızlıydı. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.